Sen benim karşıma çıksana, bunları söyle. Sen sen benim
Söylerim. Göğsümü gere gere de ben bunları sana söylerim biliyor musun? Göğsümü gere gere de.
yukarıda Rabbim var ama.
Sen benim evim, Rab, Allah her yerde sen benim evime kadar geldin ya.
Yukarıda, yukarıda beni beni dinle. Yukarıda Rabbim var.
Sen benim arka evime kadar geldin.
Rabbime hesap vereceksin.
Ve abla benim beynimde tümör var. Bana kimse yardımcı
Peki e, bir şey
Esra Hanım ben Esra
olmuyor. Ben
diyebilir miyim
Hanım bir şey
psikoloji okuyorum.
ikinize de? Bunu da mı ben
söyleyebilir miyim? Ben Çınar
Tamam bir dakika.
ayarladım?
Bir durun da dinleyin.
ben Çınarcık'ta bir artı bir ev tuttum.
Söyle.
Bunu da mı ben ayarladım?
Bir artı sıfır. Ben ben kendim,
Yalova'da sen ev tuttun.
No.
kendim.
Evet.
Bir dinler misin, insan gibi bir şey anlatıyorum.
Bak şu hareketlerinden kaldır.
Esra Hanım, ben hem kendi ev kiramı, elektriğimi, suyumu, her şeyimi ben kendim
Evet.
Şuna söyler misin abi?
karşılıyordum. Hiçbir insana asla gidip demedim ki ben açım, bana ekmek verin diye. Bunu hiçbir zaman yapmadım.
on bir kişinin olan
Kağıtlarda belli. Ben gidiyormuşum ya.
He, on bir kişinin evine gitmiş senin gibi.
Hasan sen durduk yere ne oluyor şimdi?
Tamam, beni de araştırıyorlar.
Esra yaptığı hareketleri görmüşsünüz sabahtan beri.
E ne yapıyor?
Ya siz hareketler yapıyor.
Allah'ım ya, oturuyorum burada, oturmak da suç herhalde.
Bir şey soracağım Esra Hanım, ben bir şey söyleyeyim.
Herkes benim gibi olamaz. Sen kimsin oğlum? Sen herkes senin gibi olamaz.
Benim,
Onu bunu
Doğru. Ben, tabii
Şş, bir dakika.
benim hakkımda araştırma yapmış ya hanımefendi.
belli.
Ee, ben
Kim bu bağlananı tanıyor musun bu arada?
tanımıyorum Esra Hanım, kim olduğunu bilmiyorum.
Bir kafede.
Bunu, bunu da mı ben ayarladım peki?
Bir kafede erkek arkadaşım varmış, nişanlıymışım.
Allah.
Ben bunları kabul etmiyorum Esra Hanım.
Hı hı.
Çünkü ben tek başıma mücadelem bir insandım. Eğer zamanında eğer böyle bir insan olsaydım ben çıkardım buraya gelirdim bana yardım edin diye.
Belli.
Hı. Sen ne kadar kaldın o evde?
Ben o evde kalmadım bile Esra Hanım, kalmadım.
E niye ev tuttun sen bir oda?
Ben kendime ev tuttum.
Tamam, ne kadar kaldın?
Ben kendi geçimimi kendim sağladım.
Ne kadar kaldın o evde?
Ben o evde en az beş ay falan kaldım.
E peki niye hani zorda kaldım deyip üvey anneye gittin?
Dışarıda ben bunu yeni buldum. Ben bunu da iki ay falan yeni buldum.
Kimi?
İki ay önce buldum.
Hayır, şimdi sen üvey anneye de gittin ya.
Ben iki gün kaldım. Evet, iki gün sokakta kaldım ben. Kiramı ödeyemediğim için.
Neden evin var? Evin var ya o yüzden.
Kiramı ödeyemediğim için ben.
Adam.
Kiramı ödeyemediğim için dışarıda kaldım. İki günü ve annemde kaldım. Ondan sonra çıktım. Hatta poli- polislerle beraber gittik.
Çıktın, nereye gittin sonra? Üvey annenden çıkınca.
Kız arkadaşıma gittim.
Hı hı. Tabii buyurun.
Kızım geldiğinden beri sürekli herkes yalan söylüyor. Her şeyi kabul etmiyorsun. Sürekli gelenler e, nefesin arkadaşları.
Ya siz benim, siz benim nasıl bir çocukluk yaşadığımı biliyor musunuz?
Ya yaşadığını, tamam nasıl bir çocukluk yaşadığını anlattın. Üvey anneni kötüledin. O biliyorum efendim, ben bil, ben bilinçaltı temizleme uzmanıyım.
Travma denen bir şey var. Siz bunu biliyor musunuz? Ben hala uykulardan sıçrıyorum.
Ben bunu çok güzel biliyorum.
Ben de isterdim benim annem başımda dursun, babam başımda dursun.
Ben de ben de biliyorum. Güzelim bak.
Ben bunları kendi isteğimle yapmadım.
Bak geldiğinden beri o kadar çok yalan söyledin ki. Şu kağıtlarda mı yalan?
Ben yalan söylemedim.
Şu kağıtlarda mı yalan kızım? Bu kağıtlarda mı yalan?
Ben babama
Güney bak, dinleyin be.
O kadar...
dava açsam bile ben babamı hala seviyorum, tamam mı?
Artık İlknur senin hiçbir dediğine inanmıyorum.
Tam inanma.
İnanmıyorum.
Esra Hanım,
Bu
İnanma, benim alnım
sizden tek
kadar insanı da kandırmaya
açık ya.
isteğim var şu anda.
çalışma.
Bu ne?
Onu konuşturan
Sürekli şiddetle uyguluyor.
Bir dakika, bu nereden çıktı?
bir saniye.
Kullanmıyorum Esra Hanım bunu.
Aynen, bu hesap hayatta kullanmıyor.
Bunu ben de biliyorum.
Ay Hasan iki dakika sus ya. Bir şunu bir şey yaptırmıyorsun.
Yok biliyorum. Yok biliyorum.
İlknur, Başak Burcu.
Kullanmıyorum Esra Hanım bunu.
Biliyorum ben bu hesabını.
Bunun şifresini bulmaya çalıştım ama
Evet.
Ama şey yazıyor, psikolog, klinik danışman, doktor.
bulamadım.
Erzincan, İstanbul, Başak Burcu. Bu senin hesabın mıydı?
Benim hesabım yok Esra Hanım. Gösterdim size.
Ama bu senin, sen değil misin bu? Bir dakika, İlknur değil mi bu?
Esra tarih gözükmüyor. Tarihine bakar mısınız?
Ne tarihi sosyal medyada bakınca tarih gözü.
Yok Es Esra yine yeni hesap açabilir. Yeni hesap da olabilir. Benim hesabım var şu an dört tane.
E bu fotoğrafı nereden bulacaklar?
Esra ben yapabiliyorum. Onu ben tutup nefesin fotoğrafına katabilirim. Hesap açıpsa.
Ama ne psikolog, klinik danışman, doktor.
Allah'ım ya, yine döndü dolaştı bana geldi ya.
<laughs> İlknur.
Ben mi açtım onu?
Esra
Peki böyle bir şey açmış mıydın hiç?
Kendini aç.
Bunu doğru söyle.
açmıştım.
Açmıştın değil mi?
Açtım ama kapatamadım.
Heh. Anladım. Bu senindi yani değil mi?
Evet, açmıştım ama kullandım.
Bak sen de her şeyi yalan diyor.
Yok biliyorum.
Onunmuş, kapatmış.
Yok biliyorum Esra Hanım.
Zaten bunun şifresini bulsam bunu da kapatacağım.
Hesabını biliyorum.
Şifreyi hatırlamıyorum. Kullanmıyorum yani, gösterdim size de.
Ama şimdi hani bu şey doğru değil ya, sen niye kendine doktor dedin?
Şimdi. Buyur, yanında nefesin be.
Bak yine diyorum bak.
Zaten.
Hala daha gözlerini kapattın.
Bunun eline su dahil dökemez.
Hasan bırak.
Kalkıp da on bir kişi yana gidememiş.
Bırak aşk meş yalanlarını. Kaç gün oldu onu
Anladın mı?
Tabii.
tanıyalı?
on bir kişi yana yine gitmemiş.
Oh.
Ha, on bir kişi yana yine gitmemiş.
Kaç gün oldu? Kaç gün oldu onu tanıyalı?
Nikahlı kalkıp da nikahlı olan bunlar git gezmemiş. Resmi nikahlı da gezmemiş.
Kaç gün oldu?
Ha bunu bana söyler misin şimdi sen?
Hasan telefonları duyuyor musun?
Sen bir resmi, örnek verin, bir resmi kadın, nikahlı kadın.
Bu sosyal medyanın araştırılmasını istiyorum Esra
Ondan ona gezmiyor.
Hasan beni dinliyor musun?
Hanım. Kullanmadığıma dair çıkarttırabilirsiniz.
Bak sana bir şey söyleyeyim Pamuk Hanım. Bak tek size bir şey söylüyorum.
Az bir saniye beni dinle, ondan
Ben nefesini tutup da
Hatta
sonra söyle.
resmi tutup da hesap açabilirim.
sizden ricam, eğer şifreyi de kırarsanız rica ediyorum hesabı kapatın.
Bir saniye beni dinle. Sen bu telefonları duyuyor musun, gelen telefonları?
Kapatacağız.
Ben hiçbirine inanmıyorum.
Niye?
Kanıtlasınlar bana.
Niye o zaman niye o zaman nefese laf ediyorsun ya?
Bana kanıtlasınlar, bana kanıtlarla gelsinler.
Sen gerçekten, sen gerçekten böyle var ya.
Bana, ben gözümle görmediğim şeye inanmam.
Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim? Eğer ben e, gerçekten bir anne sevgisi görseydim, gerçekten hani
Babam da olsa inanmam.
Sen kafayı...
Sen söyle İlknur.
Suçlu sensin biliyor musun?
Doğru, hep ben suçluyum.
Sen dürüst evlenmeyi seçmiyorsun.
sekiz yaşında
Haklı namuslu olan kişi karşımda oturur.
Sen oraya atış yapma. Neden biliyor musun? Sen dürüst sevmiyorsun, dürüst. Sen düzgünce evlenmeyi bilmiyorsun. Düzgünce bir hayat kurmayı sevmiyorsun.
Bir şey size bir şey söyleyebilir miyim?
Sen ondan ona daldan dala, daldan dala, daldan dala.
Gözünüz görmediği şeye, gözünle görmediği şeye inanmayacaksın. Ben gözümle görmediğim şeye de inanmam.
Hasan görüyoruz işte bak.
Ben bunları hep biliyorum.
Bir aydır dinliyorum. Görüyorum işte, görüyorum.
Bak ben bildiğim şeyi biliyorum.
Herkes görüyor bak.
Anladınız mı? Ben hepsini biliyorum.
Nefesi ateş ediyorsun, boşuna ediyorsun. Sen nefesi nerede tanıdın? Nereden tanıştın nefesle?
Ben hepsini biliyorum.
Onu söyle bana, açıkla.
Bana kalkıp da yalanlarla geldi zaten.
Ne
Nereden tanıştın? E hep yalanla
Ama bu bana doğrularla
yalanlarınla ya?
geldi.
geldi.
Allah'ım
Yeni bulduğunda yalanla gel.
Bana doğrularla geldi bak,
dolaştı bana geldi.
Ya nefesi yalanlarken yanındaki de...
doğrularla. Kalkıp da bana saklamadı hiçbir şeyini.
Ya... Hasancığım bir dinler misin?
Hasan sağına dikkat et, sağına.
Yanındakine bak.
Daha karşımdaki daha beter ondan.
Hepsi yalanla geldi ya.
Tabii canım, tabii.
Esra Hanım tek bir şey söylüyorum.
Burada suç senin oğlum, senin.
Bir dakika susar mısınız? Bir dakika susar mısınız?
Burada hasta bir kız var.
Bir şey söyleyeceğim.
Dur kızı, bu, boğma kızı.
Üstelik gencecik bir kız.
Dur.
Size tek bir şey söyleyebilir miyim?
Yazıklar olsun size.
Bak tek bir şey söyleyeceğim.
Sen daha çok boğuyorsun.
Nefesle kıyaslıyorsunuz onu.
Ben geldiğimde bana her şeyini her doğru
Bilme. İlk günden beri nefesi takip etmediniz mi?
Al
Şahit olmadınız mı?
olarak anlattı.
sana Hasan'a.
Şimdi hemen döndünüz.
Ama kalkıp da bunun gibi
Yazıklar olsun.
on beş günlük tanıdığın kadına bu kadar avukatlık yapma.
her şeyini yalan anlatmadı.
on beş gün.
Her şeyi yalan anlatmadı.
O da senin çocuğunun
Dur, bak.
Siz tuttunuz bunu burada bana
anası.
Dur,
kaydınız.
O da senin çocuğunun anası.
dur canım, tamam.
Bana bunu burada kaydınız.
Bu on beş günlük neyi olduğunu duyuyorsun
Bana bunu burada bunu bana kaydınız.
Gel.
telefonlarda.
Hasan bir otur sen de.
Ama ben size yazıklar olsun size.
Oturun iki dakika, oturun.
Burada tutup da
Psikolojisi bozuk.
Tamam, sen şimdi bana anlatacaksın.
Tedaviye ihtiyacı var.
he.
Tedaviye.
Buradayım ben, tamam.
Böyle yardımcı olun, yardımcı.
Bir anlat sen.
Böyle tehdit
Yok Esra Hanım, burada tutup bileti
Heh.
edeceğinize, kötü yola sevk edeceğinize yardımcı olun ki
kaydılar. Beni rencide ettiler burada.
Dur bir dakika, bir şey.
çare arasın bu
Bugünler bunu
Ay üst
işe.
buldular.
üste bir durun Ali Bey.
Asıl karşınızdaki.
Aa yeter. Bir dakika. Ay bir sakin olun ya. Herkes birbirine kavgaya girdi.
Esra Hanım. Ya Esra Hanım ben çarşıda sokakta geziyorum.
Evet söyle.
Çarşıda sokakta geziyorum.
Evet.
Allah'a şükür tanıdık bunun say sayesinde. Yani herkes tanıdı bize.
Evet.
Karşıma çıkıyorlar. Tanıyorlar ya.
Evet.
Aa nefesi bak ve masalın dedesi. Bak herkes öğrenmiş ya. Ya ben onun bunun yüzüne bakamıyorum ya.
Allah'ım ya.
Nefes yüzünden.
Diyor ki sakın diyorlar o torununu o kadının eline bırakma.
Sanki ben sanki ben çıktım buraya başvurdum.
Niye diyorlar bunu? Yarın bir gün büyüyecek. Ondan sonra o kız tabii aklı başına geldiğinde birisi annesini sorduğunda ne cevap verecek diyor. Ne cevap verecek diyor. Böyle bir kadın annesini sorduğunda ne cevap verecek?
İyi de bana niye söylüyorsun?
Bu kız yıkılmayacak mı diyor.
Hayır, bana niye söylüyorsun? Buraya ilk başvuran ben miyim?
E sen de ka kaçıp
Değilim. Senin oğlun başvurdu.
Ya ben çocuğla ne geziyorum?
gideceğin ya insan gibi konuşaydın öyle gide ayrılaydın.
Allah Allah.
Bir yere gideydim ben de bileydim. Gene çok senin yanında kalaydı.
İnsan gibi. Bak insan geldiğinde bak.
Böyle kay ya sen benim var ya ben telefonumu bile engelledin. Ben giderken sen ne konuştum?
Niye? Niye engelledim? Oğlun arıyordu senin telefonla.
Telefonumu bile engelledin engelledin sen. He.
Senin telefondan oğlun arıyordu.
Kalaydın yani. Yerini bileydim ben gelip gideydim. Gene seslenmezdim. Ama sen gittin
Ama senin telefondan
Oğlun
kaçtığın yerde bile rahat
oğlun arıyordu.
arıyordu.
durmuyorsun. Bak kaçtığın yerde bile rahat durmuyorsun. Her gittiğin yerde birini buluyorsun.
Hayır.
Benim çocuğuma haram lokma yediriyorsun torunuma.
Ne alaka? Kime?
Ben sekiz ay haram lokma yedirdim.
Haram lokma.
Niye aram lokma yetirsin?
Boğazdan geçirdik.
Allah ya Rabbi ya.
Senin gittiğin o her şey peşinde çeviriyor.
Ha.
Sen onun
Tamam.
Senin oğlun
Bir dakika.
ondan masraf ettirdin.
Bir sakinleşsin herkes.
He.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.